Yukarıda verilen şeklin kenarları santimetre cinsinden 2100 sayısının asal çarpanlarından oluşmaktadır. 2100 santimetre uzunluğundaki bir ipin ucu, ipin X ucu A noktasından başlayarak ok yönünde şeklin etrafında dolanacaktır. Bakın X ucu şöyle başlayarak 2100 santimetrelik bir ipimiz var. Bu şekilde dolanacakmış. İpin kalınlığı ihmal edilecek haliyle. İp tamamen dolandıktan sonra ipin Y ucu şeklin neresindedir diye sormuş. Şekilde nerededir? Şimdi burada bizim için 2100. Yani neden 2100? 2100'ün hemen çarpanlarını bulalım. 2100 asal çarpanlarını ayırmak yerine ben şöyle yapmanızı öneriyorum. 2100 21 ile 100'ün çarpımıdır değil mi? 21'e ben 2 tane 0 eklersem 2100 yapar. Yani 21 çarpı 100'dür. 21'in çarpanları 3 ile 7'dir. 100'ün çarpanları da 100 ile 2'nin karesi ile 5'in karesidir. Bana asal çarpanlarından dediğine göre o zaman asal çarpan olarak 2, 3, 5 ve 7'dir 2100'ün asal çarpanları. Şimdi 2, 3, 5 ve 7. Burada şekle baktığımızda x'in 2 olması gerekir. Bakın burası 2. Şöyle yazayım. Burası 2 haliyle. X artı 1, 3. Neden x'e 2 dedim? Çünkü x'e 2 verdiğimizde asal çarpanlarını elde ediyoruz. 2 ile 5'i toplarsam burası 7 yapacak. O zaman burası 3 ile 2'nin toplamından 5. Yani x artı 3 yapıyor. X artı 1 daha, pardon, x artı 2, 2x artı 1 yapıyor. O da 5 yapar. Şimdi 2100 santimetre uzunluğunda bir şey var. İpimiz var. Şimdi ben bunun çevresine bakıyorum. Çevresi 2, 5 daha 7, 7, 7 daha 14, 3 daha 17. Burayı bulmadık. Burası da 7'den 2 çıkartsak burası da 5'tir. Tekrarlayalım. 2, 5 daha 7, 7 daha 14, 3 daha 17, 5 daha 22, 2 daha 24 santimdir çevresi. Yani şeklin çevresi 24'tür. Bunu böyle yapmak yerine 7 ile 5 toplayıp 12, 12 ile 2'yi çarparak da bulabilirdiniz. Çevresi eşittir 24 santim. 2100'ü kaça böleceğim? 24'e böleceğim. Neden 24'e bölüyorum? Çünkü 24 santim çevresi 24 olduğuna göre kaç kere tam tur atar? 21'de 24 yok. 210'da 24 kaç kere var? 8 kere var. 8 kere 4 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 2 16. 3 daha 19. 192 yaptı. Çıkartıyorum. 10'dan 2 çıkacak 8. 10'dan 2 çıkacak 8. 10'dan 9 çıkacak 1. 1'den 1 çıkacak 0. 180'de 24'ü arıyorum. 180'de 24 7 kere var. 7 kere 4 28. 7 kere 4 28. Elde var 2. 7 kere 2 14. 2 de elde 16. 168. Çıkarttığımızda 12 kalır.
Şimdi bu şu anlama gelir. 87 kere tam tur atacak. 87 tam tur atar. 87 tam tur atınca gene ne noktasında olacak? A noktasında olacak. Çünkü A noktasından başlamış ve ok yönünde başlamış. 87 kere tam tur atacak. Gene 87 turdan sonra A noktasında artacak. Kalan 12 santim. Kalan 12 santimi buraya göre bakacağız. Şimdi 5 santimi burada olacak. 7 santim burada olacak. Tam olarak F noktasında olacak. 5, 7'nin toplamı 12 olduğuna göre tam olarak F noktasında olması lazım. Şıklara bakıyoruz. Evet, F noktası üzerinde B şıkkımız F noktası üzerinde olduğunu söylemiş. Cevabımız B'dir. Güzel bir soru. Tekrarlayayım, şekli açayım, tekrarlayayım. Şimdi şöyle yaptık. 2100'ün asal çarpanlarını bulduk önce. Onu da asal çarpan ağacı yapmak yerine ya da asal çarpan algoritması yapmak yerine dedim ki 21 çarpı 100'dür. 21 3 ile 7'nin çarpımıdır. %2 ile 5'in çarpımıdır. Yani 2, 3, 5 ve 7'dir. Dolayısıyla x'e 2 dersem x artı 1 3, x artı 5 7, 2x artı 1 de 5 yapar. Yani asal çarpanları bu şekilde olur. Bu durumda çevresi 24 santim olur. 2124'e böldüm. 87 tam tur yaptı. Kalan 12'yi de buradan ayarlıyorum. A noktasından başladığı için buradan başladım. 5 santim burası, 7 santim burası. Toplam 12 santim yaptı. Yani direkt F noktasının üzerinde gelmiş olacak. Eğer atıyorum 15 olsaydı F ile G arasında olacak. Yani 12'yi geçeceği için. Ya da 9 olsaydı 5 buradan gelecekti. E ile F arasında olacaktı. Tam 12 çıktığı için tam F noktasındadır diyoruz. İkinci soru. Dikdörtgen şeklindeki bir kartonun bir yüzü dikdörtgen şeklindeki birbirine eş 12 adet kağıtla kaplanmıştır. Dikdörtgen şeklindeki kartonun bir yüzü dikdörtgen şeklinde birbirine eş 12 adet kağıtla kaplanmıştır. Kağıtlardan her birinin uzun kenarı kısa kenarından iki katından 5 santim fazladır. Yani şöyle bir şey çizecek olursak, şöyle yapayım, şöyle yapayım. İki katından 5 santim fazladır. Kağıtlar kartonun bir yüzüne, kartonun kenarlarıyla kağıtların kenarları çakışacak ve birbirine komşu iki kağıdın 5'er santimetrelik kısımları üst üste gelecek şekilde yapıştırıldığında kartonun kağıtla kaplanan yüzü aşağıdaki gibi görülmektedir. Resimdeki gibi görülmektedir. Yani bu şekilde görünüyormuş. Şimdi buna göre aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi santimetre kare cinsinden kartonun bir yüzünün alanına eşittir diye sormuş. Şimdi iki katından 5 santim fazlaydı. Bakın şöyle ben bir karton çizersem buraya x dedim. Buraya 2x artı 5 dedim. 5 santimlik kısımları üst üste gelecekti. O zaman buraya 5 santim gelecek. Buraya da 5 santim gelecek. Dolayısıyla buraya kalan x eksi 5 olacak.
Buraya kalan x eksi 5 olacak. Şuraya kalan. Buraya kalan da 2x kadar olacak. Şimdi şuradan yerleştirelim o zaman. Bakın buraya x eksi 5 dedim. Şimdi x eksi 5 tamamının x eksi 5 yapması için x eksi 10 yapar. X eksi 5, x eksi 5, x eksi 10 yaptı. Bu da aynı şekilde 5 buradan 5 buradan azalacak. X eksi 10 yani 5 5 daha x eksi 10 yapar. Buraya da x eksi 5 kaldı. Buraya 2x dedim. Çünkü 2x kısmı kalmıştı. Buraya 5 buradan 5 buradan gitti. 2x eksi 5 gelir. Ve buraya da 2x kadarlık kısım kaldı. Toplam gene aynı yukarıda olduğu gibi. Şimdi o zaman uzun kenara bakalım. 2x, 4x, 6x yaptı. 6x eksi 5. Şuradaki 5 ile şuradaki 5'i toplarsak artı 10. Onlar dahil değildi. Ben sadece şuraya kadar olan kısımları yapmıştım. Dolayısıyla 6x artı 5 geldi. Geçelim buraya. 1x, 2x, 3x, 4x geldi. Şöyle yazdım 4x. Eksi 5, eksi 15, eksi 25, eksi 30 gelir. Şu 5'leri ekleyeceğim. 5, 10, 15. Artı 15 ekleyeceğim. Dolayısıyla buradan ne gelecek? 4x eksi 15 gelir. Burada 1 var. Evet. Cevabımız da o zaman 6x artı 5 ile 6x artı 5 ile 4x eksi 15'in çarpımıdır. Şıklara bakacağız. 6x artı 5 ile 4x artı 15 var mı diye hemen bakalım. Evet. Denizli'nin D'si. 6x artı 5 ile 4x eksi 15 cevabımız Denizli'nin D'si yapacak. Evet. Dikkat edilmesi sorulardan bir tanesi. Yani eğer o aradaki uzunluklara dikkat etmezseniz sıkıntı yaşarsınız. Dediğim gibi 5 santimetrelik kısımlar üst üste geleceğine göre buraya x eksi 5 kalıyor. Buraya 2x kalıyor. Fakat şuna dikkat edeceğiz. Burada 5 santim daha azalacak. Yani buraya x eksi 10 kalacak. X eksi 5'ten 5 çıkartacağız. Burada da 5 santim daha azalacak. X eksi 10. Burada sadece x eksi 5. Toplarken de buradaki 5'leri dahil etmeniz lazım işleme. Eğer dahil etmezseniz yanlış olur. Cevabımız bu şekilde 4x eksi 15 yapacak. Uzun kenarda 6x artı 5 yapıyor. 6x eksi 5 ile onun toplamı. 6x artı 5 ile 4x eksi 15'in çarpımıdır. Cevabımız Denizli'nin D'si oldu.
Evet, güzel sorulardan bir tanesiydi. Online alışverişlerde kargo ücreti 10 TL, 100 TL ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti olarak alınmamaktadır. Yani 100 TL ve üzeri alışverişlerde kargo ücreti alınmıyormuş. Online alışveriş yapan Sabiha Hanım aldığı ürünlerin bazılarının fiyatı çözümlenmiş halde tabloda verilmiştir. Mutfak malzemesi almış, temizlik malzemesi almış, kişisel bakım almış ve kırtasiye malzemesi almış. Sabiha Hanım'ın kargo ücreti ödemediğine göre aldığı kırtasiye malzemesinin fiyatı hangisi olabilir? Kargo ücreti ödemediğine göre bunların toplamı kaç olması lazım? 100 liradan fazla olması lazım. Yani en az 100 lira veya fazlası olacak. Şimdi mutfak malzemesini yazalım. Çözümlenmiş halini vermiş bana. 2 çarpı 10 üzeri 1 demiş. 2 çarpı 10 üzeri 1 ise 2 ile başlayacak. 6 çarpı 10 üzeri 0, 26 oldu o zaman. Tam kısım 26. Çünkü birler basamağı, onlar basamağı. Onda birler basamağı 5. 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 demiş. Yüzde birler basamağı 8. 26,58. Temizlik malzemesi 3 ile başlayacağız. 3 çarpı 10 üzeri 1. Onlar basamağı 3 olacak. 2 çarpı 10 üzeri 0 demiş 32. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yüzde birler basamağıdır. Yani 32,05'tir. Kişisel bakım ürünlerine geldik. Kişisel bakım ürünleri 2 çarpı 10 üzeri 1. Onlar basamağı 2. Birler basamağı 0. 10 üzeri 0 ile çarpılmış herhangi bir şey yok. O zaman 0. Onda birler basamağı da 0. Pardon 0 değil. 4 çarpı 10 üzeri eksi 1. Onda birler basamağı 4. Yüzde birler basamağımız 2. Şimdi üçünü topluyorum. 8, 2 daha 10, 5 daha 15'in 5'i elde var 1. 5, 4 daha 9, 1 de elde 10'un 0'ı elde var 1. 6, 2 daha 8, 1 de elde 9. 6, 2 daha 8, 1 de elde 9. Ve 2, 2 daha 4, 3 daha 7. 79 lira 05 yapıyor. Şimdi 100 lira ve üzerinde kargo ücreti ödemiyordu. O zaman 100 liradan 79,05'i çıkartıyorum. 79,05'i çıkartıyorum. 10'dan 5 çıkacak 5. 9'dan 0 çıkacak 9. 9'dan 9 çıkacak 0. 9'dan 7 çıkacak 2. 20,95 olması lazım en az. 20,95 ve üzeri olması lazım. 20,95 ve üzeri ise 21 lira 15 kuruş olması lazım ki 100 lirayı geçsin. Cevabımız Ankara'nın A'sı. 20,95'ten fazla olması lazım. 21 lira 15 kuruş cevabımız Ankara'nın A'sı olacak. Bir sonraki soruya devam ediyoruz.
Bir fabrikada üretilen gofretlerin özellikleri aşağıdaki tabloda veriliyor. Bu özelliklere uygun üretilmeyen gofret ambalajlanmadan ıskartaya, yani değerini yitirmiş ürün olarak çıkarılıp uygun olan ise paketlenmektedir. Ambalajlanmaya uygun gofretlerin özellikleri aşağıda verilmiştir. Bir gofret 3 kat gofret yaprağı ve 2 kat iç krema olmak üzere toplam 5 kattır demiş. Bir kat yaprağının kalınlığı 3 mikrondur demiş. Bir kat iç kremanın kalınlığı 6 mikrondur demiş. Ve mikronun mikrometrenin uzunluk olarak 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 metreye eşit olduğunu söylemiş. Buna göre ambalajlanmaya uygun kalınlıktadır olanı soruyor bize. Şimdi şöyle yapacağız. 3 kat gofret yaprağı. Kat gofret yaprağı 3 mikronsa 3 kat olduğuna göre 3 çarpı 3'ten 9 mikron yapar bu. 2 kat iç krema. İç krema 6 mikrondu. 2 çarpı 6'dan bu da 15 mikron yaptı. Pardon, 2 çarpı 6 nasıl 15 yapar ya? Hiç söylemiyorsunuz. 2 çarpı 6'dan 12 mikron yapar bu da. 9 mikron kat yaprağı, 12 mikronda iç krema. Toplam o zaman etti 21 mikron. 9, 12 topladık, 21 mikron yapar. Bize mikronun 10 üzeri eksi 6 metre eşit olduğunu söylemiş. O zaman 21 çarpı 10 üzeri eksi 6 metredir. 21 çarpı 10 üzeri eksi 6 metreyi de biz düzenlediğimizde şöyle yapar. 21 çarpı 10 üzeri eksi 6 metre. 21 çarpı 10 üzeri eksi 4 santimetre yapar. Metreyi santimetreye çevirirken bu metreydi. Metreyi santimetreye çevirirken iki basamak arttırmam lazım. 10 üzeri eksi 6'yı iki basamak arttırırsak 10 üzeri eksi 4 yapar. Yani eksi 6'ya 2 eklersek 10 üzeri eksi 4 yaptı. 21 çarpı 10 üzeri eksi 4 santimetre olması lazım. Çünkü 3 tane seçenek santimetre. Şimdi 21 çarpı 10 üzeri eksi 3 demiş, yanlış. 21 çarpı 10 üzeri eksi 5 demiş, yanlış. C şıkkını düzenlersem o da şu anlama gelir. 0.21'i 2 basamak arttırdım. 21 yapar. Bunu 2 basamak azalttım. 10 üzeri eksi 4 yapar. Yani C'deki seçenekle bulduğumuz seçenek aynı. Kolay bir soru. Sadece birimleri kendi arasında dönüştürürken dikkat edeceksiniz. Mikronu metreye çevirdik. Bunu zaten bize vermiş. Metreyi santimetreye çevirmeyi de artık öğrendiniz. Metreden bir basamak aşağı inersek desimetre, iki basamak aşağı inersek santimetre olur. Dolayısıyla 1 metre 100 santimetredir. O yüzden 100'e çarpınca 10 üzeri eksi 4 yapar. 21 çarpı 10 üzeri eksi 4'e eşit olan da santimetre olarak C seçeneğidir. O yüzden cevabımız Ceyhan'ın C'si oldu.
Kaçıncı soruya geldik? 5. Ali tam kare sayıların pozitif çarpanların sayısının tek sayı, tam kare olmayan sayıların pozitif çarpan sayısında çift sayı olduğunu keşfetmiştir. Örneğin 25, 1, 5 ve 25'ten 3 tane pozitif çarpanı vardır. 10, 1, 2, 5 ve 10'dan 4 tane pozitif çarpanı vardır. Hatırlarsanız dün bununla ilgili bir soru çözmüştük. Tekirdağ sorularında da vardı bu. Eğer ki çarpan sayısı tekse bu sayılar mutlaka tam karedir. Aklınızda bulunsun. 49, 100, kök 121, kök 16, 150 ve 324 sayılarından birini rastgele seçen Ali'nin seçtiği sayının pozitif çarpan sayısının tek sayı olma olasılığı nedir diye sormuş. Şimdi şunu düşüneceğiz. 49 tam kare mi? Evet. 100 tam kare mi? Evet. 121, kök 121 demiş. Kök 121 11'e eşittir. 11'e eşittir. 11 tam kare değildir. O yüzden bu pozitif çarpan sayısı tek değildir bunun. Kök 16 4'e eşittir. Kök 16 4'e eşittir. Evet, bu da tam karedir. 3 oldu. Kök 150 tam kare değil. 324 de 18'in karesidir. Bu da aynı şekilde çarpan sayısı tektir. Yani tam kare olanları seçiyoruz burada. Tam kare olanları seçtiğimiz için de 4 tane var. Toplam 6 sayıdan 4'ü sağlıyor. 4 bölü 6'dan cevabımız 2 bölü 3 yapar. C şıkkı. Kolay bir soruydu. 6 tane sayı vardı. 4 tanesi sağlıyordu. 49, 100, kök 16 4'e eşit olduğu için o sağlıyor. Ve 324. 324 de 18'in karesi. O yüzden 6'da 4 olacak. 6'da 4 de 2 bölü 3'e eşittir. 5. soru bu şekilde. Evet, geçelim güzel sorulardan bir tanesine. Evet, bir değişik bir şeklimiz var burada. Numaralandırılmış üçgen şekilleri 3 kişilik çadırları. Üçgen şekilleri 3 kişilik çadırları. Dörtgenler ise 4 kişilik barakaları göstermektedir. Üzerine şekildeki gibi bir kamp yerleşkesinde kızlar bir arada ve erkekler bir arada olmak üzere bir izci kafilesi kalmaktadır. Yani izci grubu kalıyor. Yerleşkedeki tüm çadırlarda 3 kişi, barakalarda ise 4 kişi olmak üzere kamp yerleşkesi doludur. Barakalardan seçilen bir izcinin erkek olma olasılığıyla kız olma olasılığının 2 katıdır. Barakalardan seçilen izcinin erkek olma olasılığı kız olma olasılığının 2 katı kadarmış. Çadırlarda kalan izcinin erkek ve kız olma olasılıkları birbirine eşitmiş. Buna göre rastgele seçilen bir yer numarasının kızlara ait bir yer olma olasılığı nedir diye sormuş. Şimdi önce üçgenleri bir sayalım. Şimdi bunlar dörtgenler. Dörtgenler halen dörtgen 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 nerede? 20, 21, 19 burada. 1, Bakın üçgenleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane üçgen var. Şuraya yazacağım. Sonra tekrar kareleri sayacağım. Üçgenler çadırda. O zaman şöyle yazıyorum. 14 tane çadır var. Şimdi üst tarafa geçtim tekrar. Barakalarda dörtgenlerdi. Dörtgenler zaten kendi yazmış galiba. 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane de baraka var. 18'den sonra zaten başka bir alan yok. Evet, 18 tane de baraka var. 18 tane de baraka var. Şimdi çadırlarda kalan bir izcinin, erkek ve kız olma olasılığı birbirine eşit. O zaman çadırda kalan bir izcinin erkek ve kız olma olasılığı birbirine eşitse ve hepsinde de üçer kişi kaldığına göre 7 tane çadırda 7 tane çadırda erkek, 7 tane çadırda erkek, 7 tane çadırda kız var. İkisi birbirine eşit. 18 tane baraka. Barakadan seçilen bir izcinin erkek olma olasılığı kız olma olasılığının iki katıdır. Şimdi erkek kızın iki katıysa o zaman 2x artı x'ten 3x yapar. 3x 18 ise 18'i 3'e bölelim. O zaman x eşittir 6'dır. O zaman 6 tane kız var. 18'den 6'yı çıkartırsak 12 tane erkek var. Yani 12 barakada erkek var, 6 barakada kız var. Şimdi rastgele seçilen bir yer numarasının kızlara ait olma olasılığı 7 kız 6 kız daha toplam 13 tane durum söz konusu. Ve bu 13 durum 18 baraka 14 çadır toplam 32 tane yerden söz konusu. Cevabımız 13 bölü 32'dir. Evet, güzel sorulardan bir tanesiydi. Tekrarlayayım. 14 tane çadırımız var. Bu 14 tane çadırdan izci ve erkek ve kız olma olasılığı birbirine eşitse 14 tane üçgenimiz vardı. O zaman 7'sinde erkek, 7'sinde kız kalıyor. 18 barakadan da erkek olma olasılığı kız olma olasılığının iki katı kadardı. O zaman erkeklere 2x, kızlara 1x dersek 3x 18'dir. 18'i 3'e bölersek 6 tane barakada kız kalıyor demektir. Toplam 13 tane baraka var. Baraka ve çadır var kızlara ait. Toplam yer sayımız da 18, 14'ün toplamından 32. Cevabımız 13 bölü 32 yapar.
Ve son sorumuz. Kontrast renk, ara renk, ana renkler, ara renkler ve kontrast renk demiş. Yukarıdaki ana renkler, bunların karışımı elde edilen ana renkler ve ana renklerin kontrast zıt renklerini gösteren renkleri dışında birbirine eş kartların yer aldığı şekil verilmiştir. Örneğin kırmızı ve sarının karışımı turuncu oluşturur ve turuncu mavinin kontrast zıt rengidir. Üç farklı asal sayı ana renklere yazılıyor. Daha sonra ana renklerdeki sayıların çarpımları ise ara renklere yazılıyor. Böylece bir ana renkte yazan sayıyla kontrast renginde yazan sayı aralarında asal oluyor. Örneğin ana renk sarıda yazan 13 sayısıyla kontrast renk rengi morda yazan 77 sayısı aralarında asaldır. 13 ile 77 arası evet aralarında asaldır demiş. Renk kartlarının üzerine yazan sayılar tamamlanıp bütün kartlar boş bir torbaya atılır. Buna göre torbadan rastgele seçilen kartın üzerinde yazan sayının iki basamaklı olma olasılığı kaçtır? Şimdi 77 sayısı olduğuna göre 77'nin bunlar o zaman çarpan olacak. 77 ise farklı renk alayım. 77'nin çarpanları 7 ve 11'dir. O zaman ben buraya 7 yazıyorum. Buraya da 11 yazıyorum. 7 ile 13'ün çarpımından o zaman kontrast renk çarpımları hatırlarsınız sarı ve kırmızı turuncu oluşturur. 7 ile 13'ün çarpımından 91. 13 ile 11'in çarpımından da 132 yapar burası. 13 ile 11 çarpınca 132 değil 143 yapıyor galiba. 13 çarpı 11 13, 13, 3, 4, 3. Evet 143 olacak. Şurası 143 olacak. Şimdi sayılarımız belli. 77. Şu aşağı tekrar yazacağım sayıları. Onları birazdan yazacağım. 77, 7, 13, 11, 91 ve 143. Şöyle yapayım. Evet. 77 yazıyordu. 7 ile 11'i biz bulmuştuk. 13 ile 7'yi çarpmıştık 91. 13 ile 11 çarpmıştık 143, 77, 7, 11, 91 ve 143. İki basamaklı sayı olma olasılığı iki basamaklı sayılar 77 olabilir, 11 olabilir ve 91 olabilir. Bir de 13 vardı burada. Bir de 13 olabilir. En başta vardı 13 ortada. Şu ikisinin ortasında 13 yazıyordu. Toplam 4 bölü 4 tane iki basamak sayımız var. 6 sayıdan 4 tanesi iki basamaklı olduğuna göre 4 bölü 6 olur. 4 bölü 6 da sadeleşince 2 bölü 3 yapar. Cevabımız 2 bölü 3 yani C seçeneği olacak.